İçin mi hazırlanacak?
Hayır. Şah Sultan için.
Sana bunu benim yazdığımı söyledi. Sen de inandın öyle mi?
Neden olmasın? Belki de bu her şeyi izah eder. Öyle değil mi?
Ne diyorsun sen Hatice? Neyi izah eder?
Yıllardır bana karşı hep mesafeliydin. Ne sevincimde yanımda oldun, ne de üzüntümde. Hatta Beyhan beni kıskandığını söylerdi. Lakin sebebini hiç söylemedi. Anlaşılan o da biliyormuş bunu.
Aklını başına al Hatice. Böyle çirkin bir iftiraya nasıl inanırsın?
Diyelim ki her şey yalan. Her şey iftira. Benim hayatımı ele geçirdiğin de mi yalan? Benim sarayımda beni kardeşine hiçe sayarak yaşadığın da mı yalan? Sevcin Lütfü Paşa'yı divana soktuğun da mı yalan? Bir sonraki adımın ne? Onu vezir-i azam yapmak mı?
Derhal sarayına dön.
Sen kimin evinden kimi kovuyorsun?
Sultanım.
Sultanımıza saraya kadar refakat et lütfen.
Ben değil. Sen gideceksin. Sana bir hafta mühlet. Ya sarayımdan çıkarsın ya da ben seni zorla çıkartırım.